güzel diliyorum. Her şey yolundadır hayatınızda. İyi gidiyordur bir şeyler. Şimdi bu videomuzda 25 Ocak 2024 tarihinde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay ve etkilerinden bahsedeceğiz. Gerçekten çok kritik bir dolunay geçireceğiz ve bu dolunayda çok dikkatli davranmamız gerekiyor. Bu konular hakkında size birazdan bilgi vereceğim. Ne şekilde davranmalısınız. Ama gerçekten hem bizim açımızdan hem dünya açısından çok kritik bir dolunay geliyor. Burada savaş çıkma enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Olabilir. Ondan sonra yahut böyle restleşmeler olabilir siyasi karakterler arasında ama yönetici, yani güçlü dediğimiz siyasi liderler arasında böyle bir restleşmeler söz konusu olabilir. Hani bazen şöyle bir şey oluyor ya, mesela geçmişteki bir konunun böyle bir açığa çıkması sanki o konuyla birlikte daha böyle bir alevlenen tartışmalar söz konusu olabiliyor. Bence siyasi açıdan da öyle bir tablo söz konusu olabilir. Defterler dürülebilir. Bazı gerginlikler, hatta krizler, siyasi krizler söz konusu olabilir. Bunları görebiliriz arkadaşlar. Özellikle de Avrupa ülkelerinde bunlarla alakalı bazı krizler ya da Kore'de, mesela Kore'de de olabilir. Böyle bir krizler, bir şeyler görebiliriz. Bununla birlikte arkadaşlar Aslan Burcu'ndaki dolunayımız Jüpiter'le bir kare açı yapıyor. Ve dolayısıyla da Ocak 2024 dolunayının astrolojik anlamı ılımlılık, öz kontrol ve tevazu yoluyla kişisel gelişim olarak karşımıza çıkıyor. Ocak 2024 dolunayı arkadaşlar provokasyonla ilişkili bir açı modeli oluşturduğu için Jüpiter ve Satürn'e de bağlandığı için burada başkalarını öfkelendirmemize veya önemli bir hedefe ulaşmamız için sizi bazı insanların sıkıştırmasına neden olabilir. O yüzden dediğim gibi provoke edileceğiz. Provoke edileceğiz. Yani birileri tarafından ya da biz de provoke edebiliriz. Provoke eden kişi biz de olabiliriz. Ama birileri tarafından provoke ediliyor olacağız arkadaşlar. 5 derece 14 dakika Aslan Burcu'nda gerçekleşecek bu dolunayımız ve dolunay tablosuna baktığımız zaman da Satürn'ün zorlu açıları söz konusu oluyor. Ondan sonra bu etkiye konjaks açı yapıyor çünkü. O yüzden biraz zorlayıcı bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında da arkadaşlar Aslan Burcu civarında herhangi bir sabit yıldız etkileşimine denk gelmediği için Bu dolunayımız sadece gezegensel açılarla ifade edilen, gezegensel yönlerle ifade edilen bir dolunay olarak karşımıza çıkıyor. Ancak ayın Mars benzeri bir yıldızla aynı hizada olması bu ay evresini daha da zorlu bir hale getirebilecek arkadaşlar. Yani bu zor bir dolunay olarak karşımıza çıkıyor olacak. Dolunayla bir Jüpiter karesi var. Haliyle hem Güneş'le hem de Ay'la bir Jüpiter karesi söz konusu. Bu biraz iyimser hissetmemizi sağlayabilir. Kendimizi aşırı derecede güvenebiliriz. Öz disiplin eksikliği verebilir. Değişkenlik verebilir. Dürtüsel duygular verebilir. Aşırı veya ahlaksız davranışlar da verebilir. Yine dikkatsizlik söz konusudur. Öngörüsüzlük, alelacele karar almak bir şeylerde ya da kararsızlık ya da değişkenlik. Ondan sonra aniden çat diye istifa edebilirsiniz mesela. Düşünmeden kararlar alabilirsiniz. Anlatabildim mi? Ben sizi o yüzden uyarıyorum. Yani şu Aslan Burcu Dolunay'ında düşünmeden kararlar alabilirsiniz. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı kararlarımızı şöyle bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Burada ilişki standartlarınızı düşürme eğiliminiz de olabilir. Yani karşınıza bir insan çıkar ama size çok uygun bir insan değildir ama neyse yine de bir şeyler yaşayalım da diyebilirsiniz. Ondan sonra bazı kendi davranışlarınızdan dolayı bazı konularda özellikle utanmak söz konusu olabilir. Yine skandallar söz konusu olabilir. Yani mesela aldatıldığını öğrenebilirsin, bir şey anlatabildim mi? Skandal bir olayla da karşılaşabiliriz bu dönem zarfında. Ondan sonra ama biz şey diyoruz, hani kişisel gelişimin ve başarının anahtarı her daim ılımlılık ve öz kontrolden geçiyor. Ve bir yandan da tevazüden geçiyor. Yani aslında şöyle bir şey. Eğer şunu yapabilirseniz bu Aslan Burcu Dolunay'ında izleyici koltuğuna oturabilirseniz ve böyle olayları böyle önünüzden film şeridi gibi geçtiğini düşünürseniz. Hani bir şeyler oluyor böyle film şeridi gibi gözünüzün önünden geçiyor olaylar. O ne güzel falan. Siz izliyorsunuz olayları sadece. Herhangi bir şekilde müdahil olmuyorsunuz duruma. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa işte orada çok başarılı olursunuz. Hiçbir şeye karışmadan, bulaşmadan ilerleyebilme imkanınız varsa çok daha başarılı olabilirsiniz. Dolunayla da Satürn'ün bir konjaks açısı var arkadaşlar. Bu duygusal ihtiyaçlarınız ile başkalarının ihtiyaçları arasında veya kişisel ve profesyonel yaşamınız arasında bir dengesizlik yaratabilir.
Bu konuda dikkatinizi çekeyim. Samimiyet ve duygusal destek eksikliği üzüntüye neden olabilir. Yani biraz duygusal açıdan da soğukluk, suçluluk, korku, anlatabildim mi? Veya diğer sorumluluklarla ilgilenme zorluğu nedeniyle ilişkilerde gerginlikler söz konusu olabilir. Anlatabildim mi? Gerginiz yani. Ve duygusal soğukluk. Yani o anda da yanımızda bir desteğimiz yokmuş gibi geliyor. Yakın olan insanların da sanki size yakın olmadığını gördüğünüz bir dönem de olabilir. Şimdi öyle bir şey olacak ki kafanızda bir tablo çıkarın. Provokasyonlar olabilir dedik. Skandallar olabilir dedik. Ani gerçekleşen tabii durumlar olacak bunlar. Bir anda yükseleceksiniz, tamam mı? Sizin yükselmenize neden olacak. Sizi böyle gıdıklayacak olaylarla karşılaşacaksınız. Burası kesin. Ama bunu yaparken de yani böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızda da sakin, tevazu sahibi olabilir, her şey olabilir bu hayatta gibi sakince davranırsanız ve olayın geçmesini beklerseniz, yani şöyle bir önümüzdeki 3-4 gün bir revize ederseniz, daha sakin kafayla oturup düşünürseniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bir anda işi bırakabilirsiniz. Bir anda bir arkadaşınızı hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Belki düşünmeniz lazım. Ha, şunun için güzel. Uzun zamandır verilmiş kararlar var. Bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Al işte bu dolunay sizi harekete geçirir. Anlatabildim mi? Artık yeter dediğiniz bir noktaya getirir sizi. Bir anda böyle karar verirsiniz. Bir anda da uygularsınız. Artık yeter. Yani ben artık bunun yükünü taşımak istemiyorum. Yani ben bu insanın yükünü taşımak istemiyorum. Bu iş yerinin yükünü taşımak istemiyorum. Bu ilişkinin yükünü taşımak istemiyorum dediğiniz bir noktada da artık zaten önceden kararınızı verdiğiniz bir boşanma kararı olabilir, bir taşınma kararı olabilir. Bunu kararını verdiğiniz bu konuyla alakalı işte burada harekete geçme enerjisine sahip olabilirsiniz. Orada işte dolunayı doğru kullanmış olursunuz. Ha, sağlıklı da ilerleme de kaydedemeyebilirsiniz. Dedim ya, biraz duygusal durum dengesizliği yapacak bu. Yani tam böyle mantıklı kararlar veremeyeceğimiz bir ay, dolunay. Çok doğru kararlar veremiyoruz. Düşünerek hareket edemiyoruz. O yüzden de belki şey yapacaksınız, yani bazı durumları mesela daha fazla düşünerek uygularsanız ya da bir uygulamayı yaptıktan sonra, harekete geçtikten sonra yine de yani Önünüze bakacaksınız tabii ki, yolunuza gideceksiniz. O ayrı bir şey de. Yine de dediğim gibi kapıları kapatmamak açısından ya da başka bir açıdan bilmiyorum. Davranışlarınızı ya da evrensel yasaya uymak açısından diyelim. Gayet böyle olgun davranışlar, bilge davranışlar sergilemek bence çok daha iyi. Orada da çünkü bir cozutabiliriz. Öyle de bir durum söz konusu. Ama Dolunay'ın bu Satürn'le olan konjaks açısı hiç iyi olmadı. Yani gerçekten aşırı bir duygusal gerginlik verecek. Böyle kendimizi çok yalnız, mutsuz, hasta bile olabiliriz yani. Hasta bile edebilir bizi. Hasta da hissedebiliriz. Samimiyet hissedemeyeceğiz hiç kimseye karşı. Düşünsenize, ve duygusal destek alsak bile birilerinden sanki o bağı kuramayacağız. Yani hissedemeyeceğiz o karşıdaki insanı. İstersen psikoloğa git. Yani anlatabildim mi? O duygusal bağ olmayacak orada. Bu tabii bu dolunay konjak Satürn etkisinden kurtulmak için ne yapmalısınız? Bu duygusal açıdan zorlu etkiyle başa çıkmanın en iyi yolu öz kontrol. Sabır, özveri, güven, sadakat ve bağışlamadır. Mesela. Şimdi bazı insan tipleri var. Çabuk hareket etmeyi seviyorlar. Çok düşünmeyi sevmiyorlar bu hayatta. Tamam mı? Çok da başarılı da oluyorlar birçok konuda gerçekten. Takdire şayan, evet anı yaşıyorlar. Düşünmeden hareket etmeye çalışıyorlar. Geride bıraktıklarını evet düşünmeden hareket etmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir model. Bir model bu yani. Bu doğrusu yanlışı yok bunun. Bu bir model. Bir de bir model daha var. Kılı kırk yarıyor. Ondan sonra her şeyi sıkı fıkı düşünüyor. Attığı adımları düşünüyor. Bundan sonraki adımım ne şekilde olacak? Bundan sonraki adımım ne şekilde olacak falan diye düşünüyor mesela. İhtiyatlı davranıyor yani daha çok. O yüzden attığı adımları çok düşünerek atıyor. Şimdi A modeli dediğimiz model var ya az önce anlattığım. A model işte burada resmen kurban pozisyonuna geçebilir. Çünkü hızlı düşünüyor, hızlı karar veriyor, hesap etmiyor falan derken ya da hesap etme de değil, hadi artık olsun enerjisinde de olabilir bu kişiler, anlatabildim mi? Yani onlar bekleme yapmazlar. Bunlar işte haritalarda var işte. Ateş grubu etkileri olan arkadaşlarımız, su grubu olan arkadaşlarımız, bu benim anlattığım bu modele giriyor biraz aslında. Ondan sonra hava grubu da yine o modele giriyor aslında biraz biraz. Ondan sonra mesela işte o Bir anda olsunculuk belki dedim ya gerçekten idam sehpasına götürebilir insanlar. Yani büyük hatalar yapabiliriz. Fark etmeden çok önemli şeylere sebebiyet verebiliriz. Sakin olmakta çok fayda var. Ama diğer model dediğimiz arkadaşlar çok temkinli. Evet, bu sefer dolunay, hani siz eğer o temkinli davranışınızı, bu da toprak grubudur. O temkinli ve toprak grubu ve hava grubundan kova burcu, işte su grubundan balık burcu, ondan sonra temkinli davrananlar, akrep burcu yine, ondan sonra da ateş grubundan yok. Ateş grubu komple zaten hareket enerjisinde. Şimdi bu ihtiyatlı davranan arkadaşlarımız da biraz daha böyle olayı kendi çerçevelerinde değerlendirmek için düşünme payı bırakacaklar büyük ihtimal. Ve işte dolunayla çok güzel başa çıkacaksınız aslında siz. Gerçekten dolunayla başa çıkacaksınız. Ama şunu da hatırlatmak istiyorum. A grubu dediğimiz arkadaşlar ateş grupları bu olayda çok nasıl diyeyim, bu olayı çok güle oynaya karşılayabilirler. Rahat karşılayabilirler. Her şey yolunda gidiyor falan gibi. Ama bu ikinci grup dediğimiz, B grubu dediğimiz arkadaşlar bu olayla birlikte sarsılabilirler biraz. Bak, orada da öyle bir şey var. Biraz sarsılabilirsiniz. Fark etmeyebilirsiniz. Yani çünkü olay ani gelişen bir olay. Bir anda patlak veren bir olay. O yüzden böyle A grubu bunda deneyimli. Yani A grubu şu an bu bahsettiğim dolunayda çok deneyimli. B grubunun deneyimi var. Sadece biliyor, uzaktan biliyor ama deneyimsel açıdan, yani deneyimlemek açısından deneyimi ve tecrübesi daha düşük olduğu için biraz daha ürkebilir, biraz daha korkabilir, biraz daha endişelenebilir. Bir arkadaşlar Jüpiter'le Satürn'ün de bir 60'lık açısı var. Bu işte biraz bizi toparlayacak bir etki. Yani koskoca dolunay içerisinde bizi toparlayacak tek etki diyebilirim. Burada da ihtiyatlı genişleme yoluyla denge, dürüstlük, bütünlük ve sürdürülebilir bir büyüme getiriyor. Ondan sonra iyimser ama gerçekçi bir bakış açısı ve iyi zamanlama ve zarar vermede de biraz, yani zararları toparlamada da bayağı yardımcı oluyor. Sabır, azim ve güçlü bir iş ahlakı verecek. Uzun vadeli önemli bir hedefe ulaşmanıza da yardımcı olacak arkadaşlar. Şimdi Ben şunu çok seviyordum. Aslında Jüpiter'le Satürn'ün etkileşimleri çok verimli geliyor. Gerçekten çok verimli geliyor. Çünkü hem büyümeyi gösteriyor, gelişmeyi gösteriyor ama bunu da dikkatli bir şekilde yapmayı gösteriyor. Özenli bir şekilde yapmayı gösteriyor. O yüzden şahane bir etki. Bu sizin işinize zaten günlük hayatınızda da çok yarıyor. 2024 yorumlarımızı izleyen arkadaşlar biliyordur zaten. Ocak ayında bu Jüpiter 60'lık Satürn, Jüpiter 80 Satürn etkisinden zaten bahsetmiştik. Bu etki hala devam ediyor ve gerçekten de Ocak ayını en güzel yapan etkilerden bir tanesi bu. Yatırımlar, tasarruflar, serbest meslekte çalışan arkadaşlarımız, iş anlaşmaları yoluyla servet yaratmak için mükemmel bir zaman dilimi. Parasal gelişimler için de muhteşem bir dönem. O yüzden biz diyoruz ki bu dolunayla birlikte hani parayla ilgili bir kriz var ya piyasada, Kasım ayında başlamıştı, söylemiştim ben. Kasım'da demiştim bir şey başlayacak. Hissedilebilir ağırlıkta bir ekonomik kriz başlayacak demiştik. Kasım, Aralık, Ocak demiştik. Şubat gibi açılacak demiştik. İşte o açılma şeyi bu. Buradan başlıyor. Yani ayın 25'inden itibaren bu yaşadığınız anlamsız ve anlamlandıramadığımız ve çözemediğimiz kritik ekonomik kriz içinde başka bir kriz bu çünkü. Krizin içinde kriz. Biraz ortadan kalkacak, eliniz rahatlayacak diyebilirim arkadaşlar. Yani şu Aslan Burcu dolunayıyla birlikte. Gelelim provokasyon yönüne arkadaşlar. Bu provokasyon yönü gerçekten çok enteresan. Jüpiter'in <clears throat> böyle yönleri var işte. Dolunay tablosuna baktığımız zaman kışkırtıcı bir yön, yani açı kalıbı oluşturuyor. Sinirlilik ve huzursuzluğa neden olur ve bir soruyla sözünü kesme, tahminde bulunma, hazlı küçümseme ve her zaman doğru olmayan bir şey bulma eğilimi verir. Yani söz düellolarıyla küçümsemeler, alaycılıklar falan, manipülasyonlar, bildiğiniz şeyler bunlar. Anlatabildim mi? Zaten sizin daha önceden bildiğiniz, tahmin ettiğiniz şeyler bunlar. Ondan sonra biz yaşadık bunları. Yani Türkiye'de uzun bir dönem bunları yaşadık. Alaycılık, küçümseme falan, bakışlarla falan böyle karşı tarafı savaşıyoruz ya insanlarla sürekli. Gereksiz yere bir savaş var.
Neyse bu var yani ve evet burada gerçekten de öyle bir durum. Bir insan sevindiğinde onu küçümsemeden bahsediyor. Hazzı küçümseme derken. Bir şeyden bir insan mutlu olduğunda sen onu küçümsüyorsun. Böyle bir şey, bir durum. Allah'tan ki bu 2 haftalık bir sürece hitap eden bir etki. Gerçekten bir güneş tutulması olsaydı çekilmezdi yani. Çok ters açıları var çünkü. Şanslısınız, bu yıl güneş tutulmaları, ay tutulmaları çok güzel. Muhteşem. Şurada küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Devam edeceğim arkadaşlar. Daha yıldızları da anlatacağız. Benim bu videolarım yani yeni aylar ve dolunaylarla alakalı, retro gezegenlerle alakalı, işte Merkür retrosu gibi, Jüpiter retrosu gibi, Neptün retrosu gibi ya da işte bir yeni ay, atıyorum bir dolunay, bir ay tutulması, bir güneş tutulması gibi videolarım 2016'dan beri yapılıyor. Yani 2016'dan beri 8 yıldır reklam yapmayacağım. Çok kısa anlatacağım. Başka bir şeyden bahsedeceğim çünkü. 8 yıldır falan biz bunu yapıyoruz. Çok da güzel katılımlar oldu. Yani bir sürü arkadaşımız bizi izledi. Hani toplam rakamı gerçekten bilmiyorum ama bayağı büyük bir rakam var. Biz bundan sonra YouTube'un da bize verdiği imkanlar dahilinde YouTube'daki katıl butonuyla abone olacak arkadaşlarımıza bu videolarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ne zaman başlıyoruz? 1 Mart'ta başlıyoruz. 1 Mart'a kadar bir dönemimiz var. Belirli bir üye sayısına ulaştıktan sonra çünkü bunu yapmayı düşünüyoruz. Katıl butonuna, yani benim şeyi açtığınız zaman, YouTube kanalımı açtığınız zaman, direkt kanal panelini açtığınız zaman karşınıza 3 tane buton çıkacak. Bunlardan bir tanesi katıl butonu. Katıl butonuna tıkladığınızda çok cüzi miktar bir paraya, tamam mı? Çok büyük bir şey değil. Abone olacaksınız. Ondan sonra bu videoları ücretsiz olarak izleme şansına sahip olacaksınız. Bu tabii yani bu artık bu videoların YouTube panelinde olmayacağı anlamına geliyor. Yani bu videolarımızı sadece üyelere özel yapacağımız anlamına geliyor. Bunu da belirtelim. Şimdi videolardan bahsetmişken kendi videomuzun konusuna devam edelim arkadaşlar. Provokasyondan bahsediyorduk. Provokasyon bu dolunayın en önemli etkilerinden birisi. Yani ana kemiğini oluşturan bir şey. Dediğim gibi dolunay tablosuna baktığımızda gerçekten kışkırtıcı bir açı kalıbıyla karşılaşıyoruz. İnsanların sözünü kesme, anlatabildim mi? Böyle şeyler de var.
Provokasyon dediğimiz şey burada tek taraflı bir meydan okumadır arkadaşlar. Bu dolunayın en önemli sözü olsun. Hani bana deseniz ki bu kadar lafın arasından bir cümleyi seçsen hangisini seçersin dolunayı tarif etmek için? Ben gerçekten bunu seçerim yani. Muhteşem bir söz. Tek taraflı bir meydan okuma. Bu özellikle diğer insanların hassas noktalarını tanıma yeteneği de verecek. Bazı insanların başkalarını kendilerine hükmetmeye veya kendilerini vazgeçilmez kılmaya, kışkırtmasına da neden olacak. Yani biraz sanki değil mi egolar da çarpışıyor yani egoların beslenmesi de söz konusu mesela. Egoları besliyoruz. Ondan sonra biraz öyle bir durum da söz konusu. Bu provokasyon açgözlülüğe de neden olacak. Saldırılara neden olabilir. Yani herkes ben diyecek. Ben, benim kararlılığım ve bunun için yapılması gereken ne varsa tüm yolları denerim. Sen değerli değilsin. Bir küçümseme olacak. Bir narsist olacağız. Geçici narsizm yaşayacağız. <laughs> Çok yargılamıştınız. Hadi bakalım Allah size de öyle bir şey verdi. <laughs> Çok kızmıştınız ya. Kızmamış mıydınız narsistlere? Kızdınız. Hepimiz kızdık. Yerden yere vurduk ya. Gömdük yani. Ben 6 saatlik videoda gömdüm narsisti. <laughs> Ama şimdi narsist etkiler yaşayacağız. Biz onu da deneyimleyeceğiz yani hep beraber. Şimdi takım yıldızlara baktığımız zaman arkadaşlar bu Aslan Burcu'nda gerçekleşen bir ay tutulması olmasına rağmen Yengeç takım yıldızına düşüyor. Onu belirteyim. Ondan sonra bu zaten biliyorsunuz takım yıldızların özelliklerini, yengecin özelliklerini de biliyorsunuz. Bu provokasyon meselesi bir de yengeç takım yıldızına düşünce şimdi bunun ne kadar fanatik bir şey olacağını görüyorsunuz değil mi? Yengeç çok fanatiktir yani. Hırslıdır, fanatiktir. Kendini yok etme pahasına olayların üstüne üstüne gider. Kendi kendini körükler. Şimdi bu 25 Ocak'taki Aslan Burcu'ndaki dolunay 4 dakika 5 dakika 5 derece 14 dakika Aslan'da oluyor. Buradaki Aslan Burcu'ndaki 4 derece 35 dakika Aslan Burcu'nda ama Yengeç takım yıldızına düşen Beta Cancri ile aynı hizada oluyor. Cancer'dan geliyor zaten. Cancer Yengeç takım yıldızının ismi. Cancri o Beta Cancri de oradaki yıldızlardan en önemlilerinden birisi. Tam böyle yengecin göbeğinde. Yengecin ortasında.
Bu çok sert açıya sahip bir yıldız, turuncu renkte bir yıldız. Mars doğasında, bazılarına göre Satürn ve Merkür doğasında sabırsızlık veriyor. Sabırsızlık, sinirlilik, düşmanlık, aşırı dürtüsellik, hırs ve kendi kendine zarar verme ve şiddet riski veriyor. Kendinizi eve kapatın, çıkmayın. <laughs> Aslan Burcu dolunayını geçirin. Ondan sonra çıkmayın. Bir daha dışarıya adım atmayın arkadaşlar. Böyle. Yani sabit yıldızımız da bu şekilde. Ben şunu da eklemek istiyorum. Bak içimde kalmasın. Çünkü güzel bir anlatım oldu. Ama şurada şöyle bir eksiğimiz var. Şimdi biliyorsunuz dolunaylarla yeni aylar birbiriyle bağlantılı çalışır her zaman. Yani diyoruz ki bir yeni ay bağlantısı mesela ne zaman oldu? İşte Oğlak Burcu'nda bir yeni ay yaşadık mesela. Onun dahilinde biz Aslan Burcu'nda dolunayı yaşıyoruz. O yüzden bu olayların başlangıcı hemen bence dolunayda değil yani. Benim şahsi görüşüm bu. Yani değerlendirmelerimin sonucunda, çıkarımlarımın sonucunda bir görüşüm bu. Bence öyle değil. Bence bunlar yeni ayda başladı yavaş yavaş. Ben öyle düşünüyorum. Zaten orada Uranüs etkisi vardı. Değişim enerjisi zaten o da. Harekete geçme enerjisi. Bir de ne yaptı? Konfor alanından çıkardı bir anda. Yaşamadınız mı? Depresyon yaşadınız. 2 haftadır depresyon yaşıyorsunuz. Yaşamıyor musunuz? Sorgulamalar yapmıyor musunuz arkadaşlar? Bunların olması lazım. Bu yeni ayın getirdiği etkiler bunlar. Aşırı derecede sorgulamalar ve hayatınızda değişiklikler getirmesi gerekiyor. Öyle bir etki veriyor. Bir şekilde sizi değiştirdi. Bir şekilde sizi farklı bir yöne yönlendirdi. Şimdi o enerjinin verdiği, bence bana kalırsa yeni ay enerjisinin getirdiği size taşıdığı böyle sanki şey gibi deniz kumlarını taşırsın ya böyle. Aynen öyle böyle sıyıra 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 size taşıdı taşıdı, biraz bir şey kaldı şimdi. Az bir şey kaldı kumlardan. Ondan sonra Aslan Burcu dolunayıyla da bu kumlar üzerinden hareket edeceksiniz. Yani bazı şeyleri başlattınız, harekete geçtiniz. Aslan dolunayı da size ciddi bir itici güç verecek bence. Ama bu tabii insan ilişkilerinde çok dikkat edilmesi. Ya insan ilişkileri dışında bana sorarsanız bu insan ilişkilerini çok ilgilendiren bir dolunay ama bana sorarsanız arkadaşlar insanlarla çok ilişki kurmazsak, yani 3-5 kişi, 10 kişi, 100 kişi hiç fark etmez. Çok bağlantı kurmazsak, yani işimizi yapmamız gerekiyorsa işimizi yaparsak falan filan, biraz daha kendimizle zaman geçirirsek, İşimizi gücümüzü yaparsak bence bu itici güç bile verir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Jüpiter karesi var orada. Her şeyi yapabilirim enerjisi o. Biraz da öyle o taraftan da bakmak istiyordum. Her şeyi yapabilirim, ben çözerim, ben hallederim. Tamam şunu da yapalım, tamam bunu da yapalım, hadi bunu da şey yapalım falan. Hani böyle bir enerji bence. O bence şeyle, yeni aile bağlantısıyla birlikte hareket ediyor gibi geliyor. Evet, böyle. Benim anlatacaklarım bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen arkadaşlar, sizler bizim dostlarımızsınız. Bundan sonra da bu videoların devamlı olarak izlemek istiyorsanız katıl butonundan bize abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İletişim için soran arkadaşlarımız olursa işte danışmanlık falan filan. Aşağıda orada şeyde WhatsApp numarasını açıklama kısmında görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.